Efendim nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz hadisi şerifini, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz hadisi şerifini nasıl anlamalıyız? Bu şekilsel olarak mı yoksa imani noktada mı?
Hem imani noktada hem de insanın günlük hayatıyla alakalı. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Mümince bir hayat yaşadıysan son nefesinde mümince olur, mümince ölürsün. Mümince bir hayat yaşamadın, kafirce bir hayat yaşadın, mümince ölmeyi bekleme. Kafirce yaşayıp mümince ölmeyi bekliyorlar. Yok, böyle bir sistem yok. Benim bildiğim din öyle değil. Benim bildiğim din mümince yaşarsan mümince ölürsün. Mümince yaşamazsan sen mümince ölmezsin. Ve bütün hayatı içine alır din. Din böyle yarım yamalak değildir. İnsanın bütün hayatını içine alır. Sabahtan akşama kadar, akıl baliğ olduğundan ölünceye kadar bütün hayatını içine alır. Biz şimdi normalde bugün yaptığımız yanlışın ceremesini 5 yıl sonra, 10 yıl sonra çekebiliriz, görebiliriz. Bugün yaptığımız bir iyiliğin faydasını 10 yıl sonra görebiliriz. Çünkü din veya hayat algısı çok farklı. Öyle olunca nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Sen normalde Kur'an sünnete tabi olur. Tabiri caizse aslanlar gibi yaşarsan kediler gibi ölmezsin. Kediler gibi yaşayan bir kimsenin aslanlar gibi ölmesi mümkün değil. Sen çakallar gibi yaşarsan aslan gibi ölmeyi hayal etme. Sen çakal gibi yaşadın, aslanların artığını yedin. Aslanların artığını yiyerekten aslanlık olmaz. O zaman bir kimse kendince kedi gibi yaşayacak, aslan gibi ölecek, böyle bir hayat yok. Sen dosdoğru dervişçe yaşarsan derviş gibi ölürsün. Sufice yaşarsan sufi gibi ölürsün. Sufice yaşama, ondan sonra sufi bir ölüm bekle. Öyle bir şey yok. O yüzden nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Mesela insanlar vardır, dünyayı tamah etmiştir, dünya ilahı olmuştur. O kimse namaz da kılsa, oruç da tutsa hep dünya gözündedir onun. Onun namazı da orucu da dünyalıktır. Onun ibadeti de dünyalıktır. Bakın, ibadeti de dünyalıktır. Aslında münafıktır. Öyle olunca. O kimse mümince ölmeyi beklemesin. İnsan vardır, onun dünyası da ahiretliktir, ahireti de ahiretliktir. Yani o bütün hayatını ahirete göre dizayn etmiştir. Öyle olunca o kimse de öyle ölecek. Yani mümin bir kimse dünyayı terk edecek diye bir kaide yok. Ben bunu hep üstüne basa basa söylerim. Dünyayı terk edecek olsam ben terk ederdim. Yok, hayır.
Ben sabah namazından sonra büromu gidip açıyorsam, iş yapayım yapmayayım, Cenab-ı Hak ne nasip eder bilemezsiniz. Bir toz dahi girse bereket olur. Ben onu yapıyorsam herkes kendimce yani. O zaman bu dünyalık değil. İnsan normalde bir işi olacak, işine gayret edecek, koşturacak, çalışacak. O kimse dünyalığını da mümince yaşayacak. Ticaretini de mümince yapacak. Hayatını mümince yaşayacak, mümince ölecek. Mümince ölünce de mümince dirilir. Ben bunu böyle biraz hani son nefeste böyle bu çok tartışma götürür. Ben son nefesimden eminim derim. Herkes buna işte bilhassa benim bir tane kız yeğenim var. Boyuna bütün Mahmud Efendi'nin bütün hocalarına ver yansın etti. Dayıma bir reddiye yazın diye. Ben bu hadis-i şerife binaen diyorum. Ben mümince yaşıyorsam ben son nefesimde kendimce şek şüpheye girmem. Mümince yaşıyorum. Mümince yaşamayan şek şüphe etsin. Son nefes onun tehlikede. Bakın son nefes onun tehlikede. Mümince yaşadığınız müddetçe ümit ederim. Ben mümince yaşadığım müddetçe ümit ederim. Madem ki Cenab-ı Hak kulunun zannı üzerine, bakın kulunun zannı üzerine, ben Rabbimin üzerinde benim hüsnü zannım galip. Ben mümince yaşarsam mümince öleceğim. Benim hüsnü zannım bu. Ama bir kimse arada derede yaşamış, o şüphe etsin. Adam dervişliğinden şüphe etmiş. O normalde şüphe etsin. Adam müminliğinden şüphe etmiş. O şüphe etsin. Adam mümin görmüş, gitmiş oradan Müslümandan faiz almış. O şüphe etsin. Görüntüsü mümin, içi münafık. O şüphe etsin. O şüphe içinde yaşasın, korkaklıkla yaşasın, ürksün o. O son nefesinden çok korksun zaten. Adam oturmuş peygambere hatalı demiş sallallahu aleyhi ve selleme. O da küçük günah işledi demiş. Oturmuş hadisleri inkar etmiş. Oturmuş sufilere savaş açmış. Oturmuş Allah'ı zikredenlere savaş açmış. Oturmuş zikredenlerin zikriyle alay etmiş. Oturmuş adam normalde zikredenlerin zikirlerini papaza benzetmiş. Yok münafığa benzetmiş. Yok şuna benzetmiş. Yok kafasında benim başımda sarık var. Yok kafasına acayip acayip bir şey sarmış demiş. Alay ediyor adam. Allah'ın sünnetiyle alay ediyor. Vallahi şüphelenmenize gerek yok. Buradan tövbe etmeden yürürseniz kafir olarak öleceksiniz. Ama ben şüphesiz söylüyorum bunu. Neden? Sen zikirle savaş açtın, şüphem yok bunda. Sen küfür ehli olarak öleceksin.
Sen zikredene savaş açtın. Sen imanlı mı öleceksin? Sen Allah'ın peygamberine günah işledi dedin. İmanlı mı öleceksin? Ne yaptı o günahı heva hevesinden yaşamadı, benim emrimi yaşadı diyen ayet-i kerimeyi sen inkar ettin, o günah işledi dedin. Ne yaptı ona Allah günahı mı vahyetti? Be edepsiz adam. Sen tabii kafir olarak öleceksin. Evet. Sen ayet-i kerimeyi inkar ediyorsun. Öbürkü de hadislerde alay ediyor. Peygamberin annesi şu yaştayken öldü. Hadi gidin analarınızı öldürün. Bak edepsize. Hadislerle alay ediyor. E tabi. O neyle gideceği belli değil. Ama benimki belli. Evet. Ben mümince, sufice hayatımı bitirirsem ben imanlı öleceğime dair hüsnü zan besliyorum. Ve şüphem yok. Ben şüphesiz Allah'a iman ettim. Ben şüphesiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın peygamberliğine iman ettim. Ben şüphesiz hadis-i şerifleri kabul ettim. Hadis-i şeriflere iman ettim. Ben şüphesiz imanı bir hayat yaşamaya gayret ediyorum. Hatam da var, kusurum da var, yanlışlığım da var, günahım da var, var. Ama namazım da var, orucum da var, zikrim de var. Tövbe kapısı açık, tövbem de var. Ben ümit ediyorum. Ümit ederekten yaşıyorum, ümit ederekten de öleceğim. Son nefesten de cemalleşerek böyle doya doya, hiç geri dönmemecesine. Bir daha geri dönmemecesine, cemalleşerekten öleceğim. Ve arkamda şek, şüphe, arkamda bir haz, istek, arkama dönüp de şunu da yapsaydım, şunu da yaşasaydım, zerrece aklıma gelmeyecek. Şimdi vefat etsem, şimdi de aklıma gelmeyecek. Bak şimdi de aklıma gelmeyecek. Şüphesiz bir şekilde öleceğim. İnşallah.